Hello guys, bugün size emülatör olarak bilgisayardan Brawl Stars'ı nasıl oynarsınız onu göstereceğim. Sadece Brawl Stars değil, istediğiniz mobil oyunu bilgisayardan bu uygulamalar sayesinde oynayabilirsiniz. İlki BlueStacks. E, onu indirmeniz lazım bu oyun için. BlueStacks beş uygulamalar için. Ben de şu an BlueStacks kullanıyorum, o yüzden öneririm yani BlueStacks'i. İkincisi memu Player. Va ben bunu indirdim ama hata aldım. Hepsinde hata aldım ama hatasının çözümünü buldum. Windows'tan kaynaklanıyormuş benim. Onun ayarlarını yapınca hatayı düzelttim. Siz de böyle bir hata yaşarsanız onu da video olarak anlatırım. Memo Play'i de indirip oynayabilirsiniz. Yani Brawl Stars veya istediğiniz herhangi bir oyunu. GameLab, Brawl Stars sanırım GameLab'dan kaldırıldı ama ee, diğer mobil oyunları oynamak isterseniz GameLab'da emülatör olarak girip oynayabilirsiniz. Sonuncusu da L D Player dokuz. beş aynı şekilde uygulamalar için dokuz indirmeniz lazım. dokuz indirirseniz oyun olarak oynayabilirsiniz. Bunlarda sorun yaşarsanız yorum kısmına yazarsınız. Ben size çözümünü hem uygulamanın ayarından hem de Windows ayarını gösteririm. Çünkü biraz karışık. Ben de biraz zorlandım yani, mavi ekran falan yedim. Ha, herkes yaşamaz ama hazır sistem kullanıyorsanız, Windows ayarlarınız yapılmadıysa düzenli olarak bu sorunları yaşarsınız. Onların çözümü de basit yani, biraz karışık ama BIOS'tan ayar falan yapmanız lazım. O şekilde düzeltebilirsiniz.